Yapalım bir aşağıda.
Biz ilk başta bu mesleği yıllardır yapıyoruz zaten. Mesleği geliştirmek adına yani bir çalışmada bulunduk. Bir öngörü sunduk ortaya. Arkadaşlarla karar verdik. Takım elbiseyle çalışmaya karar verdik. Yani dünyada böyle bir şey yok. Yani baktık şöyle internette videolara falan. Yok yani bu şekilde çalışan kişi yok. Biz de bu şekilde çalışmaya karar verdik. İlk başta güzeldi. Şu anda da güzel gidiyor. Hala da dikkat çekiyor. Yani kimse çalışmıyor bu şekilde. Biz çalışıyoruz. Çok güzel ve dikkat çekiyor konseptimiz. Çok farklı. Şaşırıyor. Tebrik ediyor yani. Çok iyi çalışıyorsunuz, güzel çalışıyorsunuz diyor. Bir kişi gelmişti iş yerine. Yani videolar izlemiş, izlememiş biliyorum. Bizi bu şekilde gördü. Çok aşırı tepki verdi. Kendisi Şırnak'tan gelmişti. Yemek falan yedi. Kendisi çok aşırı tepki verdi. Yani ben de ilk defa böyle bir fırında çalışan insanlar görüyorum, ustalar görüyorum falan diye. Diğer fırıncıları görüyorum dedi. Hep dedi aynı şekilde çalışıyorlar dedi. Size tebrikler dedi. Yani o şekilde bir şey olmuştu. Çekirdekten yetiştik. Yani biz üçümüz de aynı başladık bu işe. Yani hemen hemen aynı ortalama. Yaklaşık bir 13 yıldır falan yapıyoruz bu işi. Çekirdekten başladık ve bu iş yerinde başlamıştık işe.